Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, voleybol oynayacağız.
Biz şu an voleybol oynayacağız.
Bu da topumuz bu, e, Blue Pink.
Evet ama ben bir şey söylemek istiyorum. Evet.
Evet, ben de söylemek istiyorum.
Bugün e, yirmi iki Kasım. Biliyorum iki gün sonra iki gün sonra Öğretmenler Günü olduğu için tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Evet, iki gün kaldı. Öğretmenlerimize günü kutluyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Evet, şimdi Blue Pink topumuzun adı.
Şimdi
Bir, birlikte Blue Pink mi oynayacağız.
<laughs> evet, geç biraz.
Evet. Lütfen öyle hareketler yapmayalım.
Var ya seni şimdi buradan bir uçarım, neyse. Başlıyoruz. <laughs>
Neyse, biz
Neden biz bir an böyle donduk acaba? Neyse hadi.
donuyor, arada başlangıçta biz donuyoruz ve kapıya çok çarpıyor. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Kapı da yirmi yıllık galiba. Demin e, biraz alıştırma yaptık ve bu alıştırmalar sonucunda <laughs>
Evet. <laughs> Kendi kendine yere düşürüyor ya.
ikimiz de üst üste düştük. E, sonra işte top e,
Ve şu an benim bu yanım çok acıyor. Nezira'nın da kolları acıyor.
evet ama olsun, yine de sizin için elimizden geleni yapacağız.
Evet.
E,
Ve ben şu an yürüyemiyorum, zor yürüyorum.
ben de su kollarımı zor kullanıyorum.
Çok iyi gidiyoruz. Nizira. Hayır, ben senin atışına.
Koltuğumuz yardım ediyor arkadaşlar.
<laughs>
E, oh! Feci kaza deme.
Bacağım.
Sakın feci kaza deme.
Feci kaza.
Olamaz. E, tekrar bunu tekrar çekerken feci kazayı bin defa dedi ve en sonunda düştük.
Bu sefer ben buradayım Nizira. Ben buradayım.
O yüzden ben bir daha demesini <laughs> acıdı.
Git biraz, git, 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 git.
<laughs>
O kadar da değil.
Ayağım acıdı, bir dakika.
Arkadaşlar biz iki dakika videoyu durduruyoruz çünkü Nezira'nın bacağı acıdı biraz. İki dakika geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Nizira biraz iyileşti ve biz de geldik. Ben oradaydım, şimdi ben buraya geçtim. Nizira da burada.
Evet, şimdi başlayacağız ve devam edeceğiz.
Öyle devam edeceğiz. Git.
Evet.
Git. Git.
Gidelim.
Tamam ve biraz şöyle gel.
Evet, biraz böyle ha. Oldu mu arkadaşlar?
Oldu.
Oldu. Evet.
Ay çok tersime geldi. Ah, ah, oh bacağım.
Bacağına ara ara değebilir Elifciğim. Bu bir voleybol ama aslında elle oynanmasına rağmen e, bacaklara arada değebiliyor.
Ay. Aa, arkaya atıyor ya.
Ve lütfen birbirinizin bir yerine vurmayıp üstüne düşmemeye dikkat ediyoruz.
Evet. Yalnız biraz daha dikkatli oynayalım çünkü evde çok fazla cam var olduğu için biraz dikkatli oynayalım.
Evet. Dikkatli. Ay.
Onun için biraz yavaş at.
Evet, ayrıca e, herhalde e, canavar derken dört kişi Söz ediyor.
Ah.
Ben Elif ve işte aslında
Neyse tamam onları söyleme. Nezira.
aslında tanımıyor da değilsiniz.
Evet.
Tanıyorsunuz.
Annelerimiz.
Ah, evet, annelerimiz bu.
Nezira'cığım git bak biraz ha.
Tamam sen de.
Ve biraz şöyle gel. Aferin.
Oldu oldu oldu.
Oh. <laughs>
Feci kaza.
Nezira'nın başı.
Neyse arkadaşlar, topun durma şekli acayip ve yere düştü.
<laughs> Neyse olabilir.
Evet arkadaşlar, buna çok gülüyoruz biz çünkü burada deli manyakça bir şeyler dönebiliyor arada.
Evet hadi.
Kusura bakmayın lütfen, deli manyak olabiliyoruz bazen. Ve bazen de e, acayip uçuşlar oluyor çünkü top olan Blue Pink uçuyor.
Al onu. Al onu. <laughs> Uçuyor. Hadi.
E, ve bu, bu film gibi çektiğimiz, evet, gerçekten masayı deviren videomuz için özür dileriz.
Top. Top. <laughs> Top masayı biraz telefon devirmiş olabilir de kusura bakmayın.
Evet, çünkü topumuz biraz e, uzun uçuyor.
<laughs> Uzun uçuyor.
<laughs> Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, son round ve
Artık son round.
bitti. Evet, Blue Pink bitti, evet.
Şükür.
Tekrar öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Öğretmenler günleri kutlu olsun.
Gününüz kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.